Selamlar dostlar, videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın. iki bin abone yolunda çok iyi ilerliyoruz. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Öncelikle söylemek istediğim söylediklerimiz kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapıp yapmamak tamamen size aittir. Herkes kendi riskini belirler ve sizi üzecek rakamlarla asla oynamayınız dostlar. Tek dileğimiz bu. Dostlar bu videoda Aleyna Tilki token'ı tanıtacağım. Birazdan videonun ilerleyen bölümlerini tanıtacağım. yüzde ellisi yanmış bir coin ve yüz x yapması hayal değil. Tabii ki de game coin'ler bir o kadar da tehlikelidir. Yatırım yapıp yapmamak tamamen size aittir. Hemen Shiba Coin neden e, yükselecek onu söyleyeyim sizlere. Shiba Coin şu an dipten sekmiş durumda. Çok büyük sekme olmadı. Fakat şurada çok güzel bir sahneyi göstereceğim sizlere. Dostlar hemen şuradan Bitcoin paritesini açtım. otuz yedi bin dört yüz elli seviyelerindeyiz. Çok güzel ilerliyoruz. otuz bir binden otuz sekiz bin dört yüz doksan bire kadar yükselmişiz. Gerçekten çok iyi bir yükseliş oldu. Her zaman dipten, dipten alanlar kazandı tabii ki de birçok coin'e bağlı olduğu için. Ee, şu an bence bu gece, bu gece kırk bin doların üstüne atacak ve yüzümüzü güldürecek. Çok hızlı bir grafiği var. İnanılmaz hızlı ilerliyor, düşüyor, kalkıyor. Ee, bence Bitcoin dostlar gerçekten bu gece kırk bin doların üstüne atacak veya öbür gece atması lazım artık. Attığında kırk bin doların üstüne gerçekten kaliteli yükselişler göreceğiz. Game coin'ler içinde B N B'ye bakmak istiyorum. B N B de üç yüz altmış seviyelerinde üç yüz on dokuzdan sekmiş. Normal seviyeleri dört yüz beş yüzün üstü zaten. Ee, B N B de bizim için bu şekilde önemli. E, Total iki markete baktığımızda sekiz yüz altmış beş bin e, dolar para var. Dolar, pardon özür dilerim yanlış söyledim. sekiz yüz altmış beş bin diyebiliriz. E, bir virgül dört trilyonlardan buraya düştü. E, gerçekten kötü bir düşüş var. E, bir trilyon üstüne atarsa biz daha fazla rahatlayacağız. Bitcoin dominansına bakarsak e, şuraya B T C şuradan bakabiliyor muyuz? Bakayım hemen. Şuraya yazalım. B T C dominans yazalım şuraya dostlar. Şuradan şuradan bakalım. Sayfa kapandı, anlamadım. kırk dört yetmişlerde gerçekten güzel seviyelerde, kırk dördün de altına attığında bizim için daha iyidir. Bitcoin'den çıkıp altcoin'lere girmiş olur para. Şuradan Aleyna Tilki Token'a gelelim. Aleyna Tilki Token. Aleyna Tilki Token dün çıkmasına rağmen güzel bir rağbet görmüş durumda dostlar. Aleyna Tilki Token'ı nasıl alabilirsiniz? Onları da şimdi sizlere göstereceğim. Aleyna Token, e, Tilki Token hakkında güzel bilgiler vereceğim ve Aleyna Tilki Token'ın Telegram grubunu aşağıya koyacağım dostlar. Katılmak isteyen dostlarımız kesinlikle katılabilir. Çünkü ben şimdi birazcık e, coin'in amacından bahsedeceğim. Coin'in amacı yatırımcıların rug ve scam olmayan, her şeyi şeffaf, dev kadrosuna dağıtılmamış token grubu olmak. Yani Türklerin de güvenilir olduğunu kanıtlamak için yapılmış bir token. yüzde ellisi yanmış dostlar. Dev cüzdanda yüzde bir mal var. Geri kalan kısım ile ilk arz ile birlikte talep gösteren tüm yatırımcılara dağıtılmış. Gerçekten yatırımcıların da düşünen bir coin. Şu an satışlar olmuş. Tam bir alım fırsatı olabilir bu durum.
Ee, zaten yeni bir token, dört saatlik baktığımızda yeni bir coin olduğunu görüyorsunuz. Hedefleri yatırımcı dostlarımızın süreklilik kazanarak herkesin bakiyesini genişletmek. Yani güvenini kazanmak dostlar. Info'ya baktığımızda on bir bine yakın e, market cap'i var. Holder sayısına baktığımızda gerçekten çok yeni bir coin. E, iki yüz on holders'ı var arkadaşlar. iki yüz on dört yüz yirmi olduğunda iki kat diyebilirsiniz. Veya çok büyük yatırımlar gelirse beş kat, on kat, yüz katlar yapabilen e, coinler bunlar biliyorsunuz. Buradan Telegram'a girdiğimde Aleyna Tilki Token'ın Telegram adresini aşağıya koyuyorum. Kesinlikle buraya katılmayı unutmayın dostlar. Herkesi bu gruba bekliyorum. E, güzel bir de e, çekiliş yaparız burada Aleyna Tilki sahiplerine söylerim. Orada çekiliş yaparlar sizler için. Herkes buna kesinlikle katılsın. Ben de Telegram adresimi şöyle göstermek istiyorum dostlar sizlere. Buradan da gelirseniz grubuma, burada da benimle sohbet muhabbet edebilirsiniz. Ee, herkesi grubumuza bekliyoruz. Like ve yorum atmayı unutmayın dostlar. Abone olursanız da çok sevinirim. En hızlı haberlerden haberdar olmak için e, kanalımın zil butonunu da açabilirsiniz. Grubuma da gelebilirsiniz. E, bu gece gerçekten çok önemli bir gece. E, bu gece her şeyin belli olabileceğini düşünüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Bay bay.